Aynadan dinledik Ceylan ve saatler on iki sıfır sekiz. Siz Nazenin'in dilek kokusundasınız. Ay pardon, koku dedim. Dilek kutusundasınız ve sakın bir yerlere ayrılmıyorsunuz. Az sonra harika şarkılar gelecek. Bu arada yönetmen arkadaşım Salih Cicoş'u gösteriyor. Cicoş çok şeker, kırmızı burunlu, pompon bir ayı. Cicoş ve ikimiz hepinizi çok seviyoruz. Buradan hepinize kocaman öpücükler yolluyorum. Ah, bir telefonumuz varmış, hemen alıyoruz. Alo.
Alo.
Kiminle görüşüyoruz?
Sıdıka Saka. Ay çok heyecanlıyım.
bin dokuz yüz yetmiş dörtten beri arıyorum, şimdi düştüdür.
Ay ne kadar güzel. Kaç yaşındayız Sıdıka?
yirmi.
Televizyonun sesini birazcık kısar mısın? Eko yapıyor.
Tamam. Şimdi nasıl?
Güzel. Peki evli miyiz Sıdıka?
Hayır, ev kızıyız.
<laughs> Bu arada yönetmen arkadaşım Cicoş'un papilerini gösteriyor buradan. Kocaman öpüyorum hepinizi. Faksım varmış bu arada. Hemen okuyorum. Sinoplu Cemil diyor ki Nazenin'in Dilek Kutusu programını iple çekiyoruz. Adeta bir Nazenin kolik olduk diyor. O pembe tişört sana çok yakışmış. Ay. <laughs> Çok teşekkür ediyorum buradan. Kars Arpaçay'a kocaman öpücükler yolluyorum.
Alo Nazenin Hanım. Karışmak gibi olmasın ama arkadaş yani Cemil olan Sinop'tan faks çekmiş. Siz niye Kars öpücük yolladınız?
Saatler on iki onu gösteriyor ve sakın diyorum sakın bir yerlere ayrılmayın. Biraz sonra Emrah gelecek. Narin yarim.
Kekim, o topa pike mi çekilir? Üç bant dolaş gel işte ya. Hiçbir kafam basmıyor. Açıl açıl şöyle. Soteleri bile kaçırıyor ya. <laughs> Bırak da bu işin kitabını yazanlar oynasınlar biraz. <laughs> Ah! Sattımın ıstakası be.
İşin kitabını yazmışsın ama okumayı unutmuşsun be oğlum.
Bak bak, adamım ne söylüyor. Konuşsana hadi. Guguş.
Hadi oğlum oyununuza bakın hadi.
Halim, yarın olacak şimdi halim. Yarim, yarim, yarim. Benim yarim, yarim, yarim. Dünya düştü hayalim. Benim yarim, yarim, yarim.
Yürü bayırın gülü. Yarim yarim mi lan o şarkı? Hay ben senin kulağının içine. Nerenle dinliyorsun oğlum? Narin yarim, narin.
Bana bak. Hmm, kalın tarafıyla bir koyarsam ama anlarsın ince mi kalın mı? Biz ne diyoruz lan? Yarim yarim işte.
Sinop'tan Sıdıka Saka, e, Sıdıka Saka ve Kars'tan Cemil işemişti. Ay pardon, istemişti.
Sıdıka Saka mı?
Kars nereden çıktı? Ben Sinop'tan faks çektim diyor. Cemil'cim sana söz, bu şarkıyı ilerleyen dakikalarda çalacağız ama şimdi bir telefonumuz var. Alo.
Alo, Nazenin. Çok affedersin Hanımcığım ama kafan karışmış senin. Otomatikten konuşuyorsun. Acayip şeyler yumurtluyorsun. Alo, bence sen git o dilek kukunu bir doktora göster. Yazık vallahi sana. Ağzından çıkanı kulağın duymuyor.
Sana söz Sıdıka, bu şarkıyı ilerleyen dakikalarda yönetmenimden rica edeceğim. Listemize alacağız. Bu arada bir faksım var. Ay Cemil'den geliyor yine, Sinop'tan göndermiş. Çok güzel bir kalp çizmiş bana. Ben de kocaman öpüyorum seni Cemil. Ve şimdi sıradaki şarkımız Cemil için ve sevgilisi Sıdıka için geliyor.
Hı?
Ay birbirlerini çok seviyorlarmış, ne romantik.
Alo, üstüme iyilik sağlık. Kim kime sevgilisi ya? Nazenin Hanım, yanlış oldu lütfen düzeltelim. Namusum mevzu bahis. Cemil diye birini tanımıyorum. Ne sevgilisi be? Babam beni çıtır çıtır yer.
Ay çıtır kızları daha şimdi çaldık ama yönetmenimden rica edeceğiz. Sıralamayı alacağız, söz. Sana kocaman bir öpücük yolluyorum.
Şapşup kamerayı yalayıp durma da beni dinle be kadın. Şu Cemil ve sevgilisi Sıdıka lafını düzelt. Kazara biri izleyecek, duyacak, mahallede adım çıkar vallahi. Cemil Bey, istirham ederim bari şu salak karıya siz bir faks çekip durumu izah edin.
Bu arada bir faksım var, hemen okuyorum. Ay Sinop'tan Cemil çok şeker bir Miki göndermiş, hemen gösteriyorum size. Aa, bu arada Cemil diyor ki Sıdıka kim tanımam etmem diyor. Ay çok teşekkür ediyoruz ama Miki çok şeker değil mi? Şimdi sırada güzel bir şarkımız var. Umay Umay'dan gelecek Naylon.
Meşgul. Meşgul kaltak.
Hemen sert yapma koçum. Belki Safiye teyze birine konuşuyordur.
O kız kurmuş canlı bağlantısını kardeşim. <laughs> Şu dakikada telefonun başında ve o sevgilisi olacak Cemil denen goduş için parça istetiyor. Yaktın lan beni. Yaktın, bu yapılır mı bana? Ha? Yapılır mı?
Kesinlikle. Orası öyle tabii.
Ulan, ulan Sıdıka. Yaktın lan beni. Kendini de beni de yaktın lan. Kaltak.
Bu arada bir faksımız daha var.
Alo, alo Cemil kardeş, şu deli Nazen'e bir faks daha çekin lütfen. Cemil kardeş, bakın tesir etmiyor. Bir siz filan izah etmeyi deneyin. Büyükçe bir faksa Sıdıka'yı tanımam diye yazın. Bir daha lütfen.
Bu arada Nümit'ten bir faks gelmiş. Çok şeker bir çekiç bu ama sürahi de olabilir. Şöyle göstereyim size.
Ay çok teşekkür ediyorum Nüvit'e. Bu arada biraz sonra güzel şarkılarımız gelecek ama önce bir telefonumuz var. Alo, kiminle görüşüyorum?
Sıdıka, Sıdıka, telefonu kapamadık ki.
Ay ne enteresan, demin de Sıdıka diye biri aramıştı. Buradan kocaman öpüyorum sizi.
Sus iki saniyede beni dinle lan. Yazık be, elleri kolları vidalı bebeklere dönmüşsünüz. Robot gibi karşınızdakini dinlemeden hep aynı lafları tekrar ediyorsun. Uçuşan görüntüler, sahte şirinlikler, yalan sevgiler, ne ne ne, soğuk öpücükler. Eşeklik bende. Yalnızlığım başıma vurdu, telefon açtım. Ama siz benden daha yalnızsınız.
Ay çok teşekkür ediyorum Sıdıka. Bu arada bir faksım daha var. Ay Sinan çok güzel bir şiir göndermiş. Diyor ki beklenen gün gelecekse çekilen çile kutsaldır. Çok doğru bir laf. Bu arada bir telefonumuz daha var. Alo, kiminle görüşüyorum?
Sıdıka!
Ay vallahi bugün iş oldu, çok enteresan Sıdıka. Nereden arıyorduk? Alo. Ay kapattı ayol. Neyse zaten bize ayrılan sürenin de sonuna geldik.
Deli bunlar ya. Bir şarkı isteyelim dedik. Elin Cemil'le durduk yerde sevgili yaptı bizi.
Benden sonra Feridun'un dakikalar başlayacak. Feridun gel.
Alay robot bunların ha. Ne konuştuklarını kendi kulakları da duymuyor.
Programlar diliyorum.
Teşekkür ederim. Çok güzel bir programdı.
Görüşürüz.
Güle güle. Evet, şimdi Feridun'un dakikalarla benimle birlikte olacaksınız. Bugün yaklaşık iki saat birlikte olacağız. Şimdi ilk parçamı ben çalmak istiyorum. Ee, Asya'dan Beni Aldattın.
Al işte bir tane daha. Feridun'un dakikalarmış. Bu Cem'in işini bir duyan olursa zaten Sıdıka'nın dakikaları da sayılı olacak. Az gelişmiş bir V J'in çöp çatanlık sakarlığı yüzünden canımdan olabilirim.